ZONGULDAK KÖMÜRSPOR pazar günü deplasmanda oynayacağı Mersin İdman Yurdu maçı hazırlıklarına devam ediyor. Yeni teknik patron Serkan Afacan nezaretinde Karelmas Kemal Köksal Stadyumunda yapılan antrenman yaklaşık 2 saat sürdü. Teknik patron Serkan Afacan futbolcularla toplantılar yaparak moral vermeye çalışıyor. Isınma hareketleriyle başlayan çalışmalar dar alanda top kontrol, pas ve teknik taktik çalışmasıyla devam etti. Afacan zaman zaman çalışmayı yarıda keserek oyunculardan istediği hareketleri tahta üzerinde gösterdi.
Artık nasıl sağa sola gidelim, bir sola.
Bir kaleye hücum ediyorsa hemen sarı takım oluyor. Turuncu takım buradaki top kaleye oluyor. Yani hangi takım gol atmıyorsa, iki kaleye hücum ediyorsa bir kale hücum ediyor. Hakkım kalmadı. Göster. Diyor ki Barcelona top kaybediyorsa diğer 10 kişi sorumlu diyor.
Ortaya açıyorsun, orayı kapatacağım diye.
Gel Yusuf.
Sakin, sakin.
Yusuf, Yusuf kaybettim bu yok abi. Adam ekmeği alıyor gidiyor.
Öte yandan son oynanan Vanspor maçında sakatlanan Ozan İsmail Koç ve Mümin Uyar çalışmaya katılmadı. Adalelerinde ağrı hisseden Okan Deniz ve Fatih Bektaş ise çalışmayı yarıda bıraktılar.
Yavaş, yavaş. Aynı anda çıkın.
Buraya geldik. Evet. Daha iyisi olabilir, daha iyisi olabilir, yapabilirim. Güzel. Evet. Neredesin? Evet. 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 Yusuf nerede Yusuf? Yuma, Yuma.
Vanspor maçında sarı kart gören başarılı orta saha oyuncuları Mümin Uyar ve Murat Erdemir 4 sarı kart sınırına ulaşınca cezalı duruma düştüler. Orta sahanın iki önemli ismi Murat Erdemir ve Mümin Uyar pazar günü oynanacak olan Yeni Mersin İdman Yurdu maçında takımdaki yerlerini alamayacaklar.
Yok, bir dakika bir dakika bir. Evet, bravo. Hadi, hadi bakalım. Bir. Çık. Hadi, hadi. Çık Yusuf, Yusuf hadi. Ha, yeme. 11 numaralı oyuncu, buradaki oyuncu da ya ben burada nasıl bırakıyorum, nasıl bırakıyorum? Oo. Aynı şekilde.